Abi bir izin verin. Bir izin verin.
Dur kardeşim, girme, çok girme, çok girme, çok girme, çok girme. Efendim çok kısa bir görüş alsak.
Abi izin verin abi.
Sağ olun. Şimdi taziyede bulunalım ondan sonra. Sevdiği, hepimizin o bilmese dahi her birimizin hayatında
İtmeyin, itmeyin arkadaşlar, itmeyin.
Bir önemli sanatçımızın taziyesine buradayız. Allah mekanını cennet etsin.
Hiç birlikte bir yerde
Yok, hayır, hayır, hayır. Tamamen bir, ya o devrin bir hayranı olarak buradayım.
Pardon arkadaşlar. Pardon.
Türkiye'nin en büyük jönlerinden birine veda ediyoruz. Hava sıcak ama saatler önceden herkes buraya akın etti. Pankartını alan, fotoğrafını alan burada. Ne söyleyeceksiniz?
Cüneyt Arkın, Cüneyt Arkın gibi aktörlerle hepimizin bir hikayesi vardır. Çocukluğumuzdan itibaren bizim kahraman olarak gördüğümüz, evimizde abimiz, amcamız, hepimizin bir hikayesi olduğu için doğal olarak belki buraya gelmiş şu anda binlerce insan da geliyor. Ama milyonlarca insanın kalbinde Cüneyt Arkın hep olacaktır. Çünkü haksızlığa baş kaldıran bir aktördü. Filmlerde öyle tanıdık. Normal yaşamında da öyleydi aslında, birebir insanlar belki tanıyamadı. Allah rahmet etsin, makamı cennet olsun.
Efendim ben affedersin, askerliğini tanıyorum ben. Araba
Merhaba, asker arkadaşım.
Yok şöyle, biz alıyor musunuz çekim?
Sen anlat abi ona göre.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك.
كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. فما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. صدق الله العظيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. كافة أهل ما بهر İstanbul hasatan merhumun ruhu için Allah rızası için El Fatiha.
Geldim abi. Abi şeyini çek. Mikrofonu çek.
Kayıt akıyor mu? Türk sinemasının çok değerli usta oyuncusu Cüneyt Arkın'ı kaybettik. Siz neler söylemek istersiniz? Birlikte filminiz de vardı yanılmıyorsam.
Türk ulusunun, Türk milletinin başı sağ olsun. Yani onu Cüneyt abi aslında kaybetmedik kalbimizle ve sinemayla sonsuzluk bütünleşti. Türkiye'de belki çok uzun zaman sonra gerçekten 7'den 70'e herkesin ortak faydası oldu. Ortak hüznü kederi oldu. Allah rahmet eylesin, mekan cennet olsun. Onunla aynı filmde oynayabilme şansına eriştim. Aynı seti paylaştık ve 3 haftamız beraber geçti. Onu tanımakta, ondan çok şey öğrenerek hayata devam etmekten gurur, onur duydum. Ruhu şad olsun, mekan cennet olsun. Eserleri sonsuzluğa kadar devam edecek. Dünya durdukça eserler yaşayacak. Onun da ruhu cennet mekan olsun.
Çocukluktan var mı hiç birlikte anılarınız? Çünkü bir baba var değil mi?
Ha, var tabii. Ama o sinema haricinde rahmetli babamın çok yakın dostuydu. Kardeş gibi severdi babam onu. O sanatçıların ender görüştüğü, bizim eve gelen ender sanatçılardan. Tabii ki hayranlığımız, çocukluğumuzun ona bakarak, ondan esinlenerek saç stilimizi, giyinimimizi, yürüyüş şeklimizi tabii esin kaynağımızdan biriydi Cüneyt Arkın. Türklüğü öğreten, Türk tarihini öğreten, hepimizin bir Kara Muratlığı vardır. Hepimizin kendini Kara Murat zannedip bir kanepeden öbür kanepeye atlayışı vardır, bahçede düşüşü vardır. Bize tarihi, Türklüğü sevdiren ender sanatçılardan biri. Ruhu şad olsun.
Başınız sağ olsun.
Görüşlerinizi alabilir miyiz? Türk milletinin başı sağ... İçerisi çok yoğun da görüşlerinizi.
Evet. Sağ ol.
Türk milletinin başı sağ olsun efendim.
Teşekkür ederim. Başımız sağ olsun. Sağ olun.
Neler söylemek istersiniz efendim?
Söylenecek bir şey yok. Sinemanın ışıkları söndü. Efsane sanatçı. Hiçbir zaman unutulmayacak, içimizde yaşayacak. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Biz gazeteciyiz efendim. Siz kaç filmde oynadınız? Beraber oynadınız?
Ben iki film, son dizide ayrı. Kuruluşta son beraber.
Başı sağ olsun.
Eyvallah.
Başınız sağ olsun Tamer Bey. Allah sağlık versin.